T C G Anadolu Türk donanmasına teslim edildi. Açık deniz kabiliyeti yüksek olan platformun inşa faaliyetleri İspanyol Navantia işbirliği ile Türkiye'de Sedef Tersanesi'nde yürütüldü. Çift asansörlü geminin proje sürecinde birçok yerli firmada görev aldı. Gövdesi çelikten inşa edilen T C G Anadolu, özel yapı sayesinde sınıfının diğer platformları gibi sığ sularda da görev yapabilecek. Baş üstünde rampaya da sahip olan pist, ağır nakliye helikopterleri, İHA'lar ya da Harrier ve F otuz beş B gibi STOVL uçakların işletimine uygun yapıda. Havelsan Advent Muharebe İdare Sistemi ile teçhiz edilen otuz iki metre genişliğindeki T C G Anadolu yaklaşık iki yüz otuz iki metre uzunluğunda. iki bin yirmi birde denize indirilen ve bir amfibi taburu herhangi bir destek aracına ihtiyaç duymadan çıkarabilecek kabiliyette olan gemide gelişmiş tıbbi tesislerin bulunması da önemli bir kabiliyet çarpanı. Azami yirmi bir knot'a çıkabilen ve tam deplasmanı yirmi yedi bin beş yüz altmış ton olan gemi on beş knot hızla dokuz bin deniz mili menzile erişebilecek. İçeriklerimizi kaçırmamak için Silahlar ve Strateji'ye abone olmayı unutmayın.